İblis Kral'ın tam gücü içimde açığa çıkmayı bekliyor. Tecrübeyle mühürler zayıflayacak. Bunca zaman sesini kimse duymadı. Ama artık ben buradayım. Dinliyorum. Kaos, ahenk, sabır ve dirayet. İblis Kral'ın adıyla hepsi bedenimde toplandı. Yükseliş sınavlarının sadece iki sonucu var. Ölüm ya da zafer. Hayattan pek bir farkı yok. Gücümün boyutlarına akılları ermiyor. Neyse ki iyi bir öğretmenim. Bana inanın, yükselmişin kristalleri yolumuzu aydınlatacak. İblis Kral, şampiyonun sonunda geldi. LeBlanc'ın stratejileriyle kimse aşık atamaz. Sabrederek kazanacağız. Bana inananların güvenini boşa çıkarmayıp bu yolda zaferle yükseldim. Yolu gösterdiği için minnettarım. Yolculukta kendi başardıklarımla da gurur duyuyorum. Umarım halkım beni izliyordur. Vardığım noktayı görmeyi hak ediyorlar. Muhafızlar yükseliş sınavlarında başarısız olmamı önledi. Doğru bir karar verdiklerini kanıtlayacağım. Özgüven önemli tabii ama fazlası gözlerimizi kör eder. Suçu asla takım arkadaşlarımda aramam. Ortada bir hata varsa tek sorumlusu benim. Nereden başlarsak başlayalım, kendimizi geliştirip adapte olmak zorundayız. Kristal sadece kişinin gerçek arzusunu ortaya çıkarır. Güçsüze güç vermez. Gücümün tam potansiyeli henüz açığa çıkmadı. Harekete geç, içgüdülerine güven. Mühür zayıflıyor. En büyük mücadeleyi hep kendime karşı verdim. Efsane doğulmaz, efsane olunur. En büyük erdem alçak gönüllülüktür. Arkamda bir mirasla yükseleceğim. Sonunda her şeye değecek, değmek zorunda. Arkama bakmadan daima ilerliyorum. Mirasım onunkini geride bırakabilecek mi acaba? Her adımla güçleniyorum. Asıl hikayem şimdi başlıyor. Adımı duymayan kalmayacak. Bu güç omuzlarımdaki yükü hafifletiyor. Halkımın hatırasını tek başıma yaşatacağım. Aşılan her engel, yükselme yolunda atılan bir adım. Efsanevi ilahların aramızda yaşadığının kanlı canlı kanıtıyım. Şöhret gelip geçer ama bıraktığı etki unutulmaz. Sınırlarımızla yüzleşerek kendimizi tanırız. Gerçek güç içten gelir.
Mütevazı bir başlangıçtan zirveye giden bir yolculuk. Dengeden şaşma. Hayranlıkla bahsedilen bir efsane olacağım. Engel tanımadan kendini geliştir. Bana inananlar adına. Başarısızlık aldatıcıdır ama ben kanmam. Tüm kudretini damarlarımda hissedebiliyorum. Kıyafetin tatlıymış. Kimden esinlendilerse artık. Taklitler asıllarını yaşatır derler bilirsin. Muhafızlar beni yine mi sınıyor LeBlanc? Sana yeni bir şey göstereyim. Ders alma sırası sendeymiş LeBlanc. Dünyalarımız çarpışıyor. Biz de çarpışacağız. Bakalım ardında nasıl bir miras bırakacaksın? Bana gücünü göster, sana daha fazlasını göstereyim. Mücadeleleri severim, üzme beni. Sınavlar hiç kolay değil. Bunu bilmemen üzücü oldu. Denediğin için minnettarım. Belki bir şeyler öğrenmişsindir. Sınavlar bitmedi. İradesi galip gelen ben oldum. Yükseldikten sonra karşıma tekrar çık. Mührü serbest bırakmak iyi geldi. İblis Kral şampiyonunu izliyor. İradesi galip gelen ben oldum. Hatalarını kabullen, sonuçları benimse. Mücadelenin kendisi de bir derstir. Yeteneğin tek başına bir anlamı yok. Elinden gelen buymuş demek ki. Ölümsüz bir mirasa ulaşmak için daha çok yolun var. Denediğin için minnettarım. Unutulmana izin vermeyeceğim. Belki bir şeyler öğrenmişsindir. Yenilendim. Gerekli bir kurban. Ölümsüz bir mirasa ulaşmak için daha çok yolun var. Sınavlar hiç kolay değil. Bunu bilmemen üzücü oldu. İlahlık yolunda yitip giden bir ölümlü daha. Gerekli bir kurban. Gücün doruğu işte bu. Mührü serbest bırakmak iyi geldi. İblis Kral şampiyonunu izliyor. Yeteneğin tek başına bir anlamı yok. Sınavlar bitmedi. Yükseldikten sonra karşıma tekrar çık. Mücadelenin kendisi de bir derstir. Bu deneyim bana çok şey öğretti. Elinden gelen buymuş demek ki. Artık öğrendiler. Devam ediyorum. Aa, güzelmiş. Hatalarını kabullen, sonuçları benimse. Artık öğrendiler.
İblis Kral'ın ilk sınavı. Bu daha yolun başı. İyi başladık. Avantajı elden bırakmayalım. Olur böyle, moral bozmak yok. Umudunuzu kaybetmeyin. Gücün artmaya başladığını hissedebiliyorum. Bana gücünü bahşet İblis Kral. Gerçek potansiyelime ulaştım. Doğru yolda gidiyoruz. Bu işi bitireceğiz. Hikayemiz asla unutulmayacak. Onlar kaçabilir. Biz yükseleceğiz. Kristallerin de desteğiyle gücümüzü açığa çıkaracağız. Güçlerimizi birleştirerek yeni ufuklara adım attık. İblis Kralı kimse durduramadı. Beni de durduramayacaklar. Mühürler artık beni durdurmuyor. Bu güçle kaderimizi değiştireceğim. Moralimi hiçbir şey bozamaz. Durumu tersine çevireceğiz. Onun gücüyle başaracağız. Ahenk bize yolu gösteriyor. İblis Kral'ın istediği gibi. Karşıma çık. Kaderini kabullen. Eğlendir beni biraz. Eğlence vakti bitti. Bakalım içgüdülerin sağlam mıymış? Odağını yitirme. Dostlarını da çağır. Kendini tutma. Gücüm serbest kaldı. Şansın yok. İblis benim. İlahlar ıskalamaz. Karşında bir ölümsüz var. İradem sapasağlam. Ders bitti. Seçilmişe saygı duy. Karşıla bakalım. Denemeden bilemezsin. Efsanenin gazabı. Dayanamazsın. Sana meydan okuyorum. Bu anı bekliyordum. Kibrinden arın. Birlikte öğrenelim mi? Benimle rekabet edebilir misin? Sınavınla yüzleş. Kristaller bana güç veriyor. Bu fiyatlar İblis Kral'ın hoşuna gitmeyecek. Bu oyuncaklar ilahların işine yarıyor mu? Bununla başaracaklarımı hayal edebiliyorum. Yükselen efsaneler de alışverişi sevebilir. Umarım bu kuyruklarıma yakışır. Sabır zihni dinginleştirir. Görülmeyeni görmemizi sağlar. İblis Kral çağırıyor. Meraklanmayın, döneceğim. Yükselen efsaneler başardıklarına layık bir tahtı hak ediyor. Sırada başka bir sınav var. Ne kadar gerekiyorsa dinleneceğim. Bazen ilahların da soluklanmaya ihtiyacı olur. Herkesi hayal kırıklığına uğrattım. Artık ölümsüz değilim. Neden ben seçildim ki? Yükselenlerin de arada bir derse ihtiyacı oluyor.
Mağlubiyet bir başarısızlık değil, fırsattır. Rakibi yeterince ciddiye almadım sanırım. Yere düşsem bile kalkıp daha yükseklere çıkarım. Efsaneler asla ölmez diyorlardı. Doğruymuş. Kristaller hala burada. Ben de öyle. İlgini çekti mi? Bir ders daha. Yeni bir tecrübe. Çok değişikmiş. İblisin kucaklaması. Ölümsüz ısırık. Dikkat geliyor. Yüce bir hediye. Kaçabilir misin? Ahenkle süzül. Hareketlerini oku. Kaosla birlikte yürü. Sabırla hedef al. Dirayetle saldır. Bir ilahın zarafeti. Sınavım seni bekliyor. Efsanevi bir öpücük. Buraya bak. Tutuldun mu? Zihnini boşalt. Ahenk içindeyiz. Baş başa kaldık. Sınavımdan kaçamayacaklar. İblisi serbest bırak. Kuyruklarım acıktı. Koşmaya başla. Tarihe tanıklık et. Sesine kulak veriyorum. İblisi serbest bırak. Karşıma çık. Yükseliyorum. Kaçamazsın. Ben seçildim. İsteyen gelsin. Ne kadar tuhaf bir hediye. Neyse, önemli olan düşünmek zaten. Boş yapacağına sıradaki sınavına hazırlanman daha iyi olabilir. İyi eğlenceler, iyi şanslar. Böbürlenmeyi çok sevmem ama kendimi tanıtayım. GG ama kupaları sadece kazananlara veriyorlar. Biraz da çenen değil yumrukların konuşsun. <laughs> Şşş. <laughs> Temelleri sağlam değilmiş. Yıkılmasına şaşırmadım. Benden şüphe duyanlara bir uyarı olsun. Her hamlemle daha da gelişiyorum. İblis Kral her şeyi görür. Gözlerim ol. Şu zinetler işe yarıyormuş. Ben ölümsüz İblis Kralım. Tüm yollar bana çıkıyor. Bir sonraki sınavı geçeceğiz. <laughs> Her savaştan zaferle çıkmak için. Her çatışmayla yolum netleşiyor. Her kristal bana şaşmayan irademi hatırlatıyor.
Ah! Ah, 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 ah.